Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hafta sonu kahvaltınız için dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık patatesli top tarifiyle geldim. Tarifimde kullandığım malzemeleri videonun açıklama kısmında belirttim. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimizin yapımına geçelim. İlk olarak patatesi haşlamakla işe başlıyoruz. E, kısa sürede haşlanması için ben gördüğünüz gibi küçük küçük parçalara bölerek kaynatıyorum. üç adet orta büyüklükteki patatesin kabuklarını soyduktan sonra görmüş olduğunuz boyutlarda dilimledim. Üzerine gelecek kadar suyu ilave ettim ve bir tatlı kaşığı kadar da tuzu ilave ettim. Yumuşayıncaya kadar kaynadıktan sonra orta ateşte pişirdim. Bu şekilde dilimlediğinizde patatesleriniz çok kısa sürede haşlanmış olacaktır. Haşlanan patateslerin suyunu süzdükten sonra ayrı bir kaba alalım. Ve görmüş olduğunuz gibi çatalla ya da bir patates eziciyle patatesleri ezelim. üç adet orta büyüklükteki patates üç dört kişi için ideal oluyor. Eğer siz daha kalabalıksanız patates miktarını artırarak hazırlayın bu tarifi. Güzelce ezdiğimiz patateslerin üzerine bir adet yemeklik doğradığımız küçük boy soğanı, küçük küçük kıydığımız iki adet taze soğanı ve üç dört dal kadar da dereotu ve maydanozu, bir çay kaşığı kadar tuzu, bir silme çay kaşığı kadar e, karabiberi, aynı şekilde bir silme çay kaşığı kadar kırmızı toz biberi ve eğer seviyorsanız yarım çay kaşığı kadar da kırmızı pul biberi ekliyoruz. Son olarak üç yemek kaşığı nişastayı da ekledikten sonra yoğurmaya başlıyoruz. Ben buğday nişastası kullandım. Elimde buğday nişastası vardı. Eğer sizin elinizde mısır nişastası varsa onu da kullanabilirsiniz. Kısa sürede hemen yoğurarak toparlıyoruz. Çok güzel bir şekilde kıvam aldı. E, şekil almaya gayet müsait durumda gördüğünüz gibi. Eğer kıvamı biraz cıvık olursa biraz daha nişasta ilave edebilirsiniz. Ben cevizden biraz küçük parçalar kopararak yuvarladım ve şekil verdim. Siz zevkinize göre boyutlarını daha farklı yapabilirsiniz.
Patates toplarımız hazır, artık kızartabiliriz. Uygun bir tavaya bir miktar sıvı yağ alıyoruz ve kızdırıyoruz. Yağımız kızdıktan sonra patates toplarımızı tavaya alıyoruz. Kızarma süresi boyunca ocağımız orta ateşte olmalı. Ara ara tavayı sallayarak ve diğer taraflarının da kızarması için maşa ile ters çevirerek patates toplarımızı kızartıyoruz. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bu nefis lezzeti inanın herkes çok beğenecek. İç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Eğer tarifimi denerseniz duygu ve düşüncelerinizi videonun yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz aşağıda abone ol butonuna tıklayarak bildirim ziline basmayı unutmayın. Böylelikle yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Sağlıkla ve afiyetle kalın, hoşça kalın.